Salla. Salla. Evet. Şöyle ortalardan başla. Evet. Çevir çevir çevir. İyice hissettiğinde problem değil. Çevirerek çıkarın çocuklar. Çekerek değil. Tamam, çevirerek. Koy böyle şeyler. Büyük büyük. Büyük Esma yeni
30.
Yavaş. Çok büyük. Büyük.
Hocam biz bundan satışlar getireceğimiz gelir oraya zaten.
Kirlenmiş. Hadi. Şevval yavaş.
Benim ismim Şevval Çıtak, Engelliler Sarayı'nda mantar üretimi sınıfındayım. Şu anda topladığımız mantarlar depremzedelere
Çok iyi.
Şevval Esma Nur geldi, aranıza katıldı sizin.
Hadi bakayım. Benim güzel kızım. Hadi. Güçlü kızım benim. Hadi.
Depremzede bölgelere gidip onlara yemek yapılacak.
Esmanur buradan gidene kadar biz ona destek olacağız. Kendi aramızda şey dedik, mantarları toplayalım, depremzede bölgelere gönderelim. Onlar sevinsin, yemeklerini yesinler diye konuşmuştuk. Arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz, her zaman yanınızdayız.
Mantar üretim atölyesi burası. Mantar yetiştiriyoruz. Depremzedelere faydalı olmak için mantar topluyoruz. Depremzedelere yemek olarak göndereceğiz. Biliyorum onlar kötü günler geçirdi ama geçecek. Geçecek, Allah'ın izniyle geçecek. Sabretsinler. Allah yardımcınız olsun.
Emsal Esmanur Karahan. Bugün mantarları oradaki kardeşlerimize göndereceğiz. Hiç korkmanıza gerek yok. Hepimiz yanındayız.
Ben Bağcılar Belediyesi Feyzullah Kıyıklık Engelliler Sarayı Kurum Sorumlusu Elif Kararslan. Bugün Engelliler Sarayı'ndaki engelli öğrencilerimizin yetiştirdiği mantarların hasat günü. Yapacağımız bu hasat Malatya'daki depremzede vatandaşlarımız için üretildi. Engelli öğrencilerimizin yetiştirdiği bu mantarlar depremzede vatandaşlarımızın sofralarında bir nebze mutluluk yaratması için yola çıkacak.
Fazla arkaya mı gelsin? Biraz şey.
Sizleri çok seviyoruz.